Tedariksiz hacete giden domala domala taş arar tosunum. Ne kadar tanıdığım kabadayı varsa karı yüzünden toprakta. Ne kadar tanıdığım mafya babası varsa karı yüzünden mapusta. Size de her şey için teşekkür ederim hemşire hanım. Kahrımızı çektiniz o kadar.
Estağfurullah canım, görevimiz. Zaten çiçeklerle de teşekkür ettiniz.
Çiçek mi? Ne çiçeği?
Ay ne tatlısınız.
Dur gülüm.
Para nerede?
Cebimde.
Para nerede?
Kenefte.
Gebertirim seni. Para nerede?
Dün gece tombalacının anasıyla yedim. Al! Al!
Geçen kumarhanede kadının biri seni sordu.
Kimmiş? Ne diyor?
Çok beğenmiş. Kartını verdim. Belki ararsın diye.
Bir de aldın mı yoksa kartı?
E almayacak mıyım dayı? Öbür ceketimde kalmış. Neyse eve gidince ben kadını arar numaranı veririm.
Hele öyle bir şey yap. Gidecek yerin yok bu İstanbul'da yeğenim.
<laughs>
Şambiyeli takıyorlar ya yeğenim.
<laughs>
Ne şamyeli dayı?
Kılıf kılıf. Bundan bir şey anlıyorlar mı ki?
Dayıma tecrübe ettireyim.
Ben gaz maskesiyle gül koklamam yeğenim. Yeğenim, kavatın güvenilirliği olmaz. Adı üstünde, kavat. İşi belli, satmak. Kadın satan, cihanı satar be.
Dayı herkes nasibini yer. Ne yapalım?
Çüş! Bak karıya, bak daha. Lan kahpe, gideyim de arkamdan sık değil mi? Bir daha sakın karşıma çıkıp kafamı bozma. Kafana sıkarım. Şiştim, şiştim.
Dayı tedarikliyim.
Şiştim. Oğlum maden suyu ver. Bir zevkim var, bari onunla uğraşmayın. Ben bir maden suyu içeceğim. Şiştin, beni de şişirdin. Al, al iç şunu ferahlar.
Dayı?
Kimsin sen?
Ağzından bir kelime daha çıkarsa şarjörü boşaltırım beynine.
Bırakın dayımı lan!
Yeğenim! Kaç! Ateş etme!
Eğil dayı!
Uzaklaş yeğenim!
Hay şerefsiz!
Dayı!
Niye ben kadınlarla uğraşmadım biliyor musun?
Niye dayı?
Bu alemde arkamdan ağlayan kadın olursa gün gelir önüne atlamamız iktiza eden bir mermi olur. Tereddüt ederiz diye.